Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber on hissenin analizini yapacağım. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İlk hissemiz ALCAR arkadaşlar. Kısa kısa analizini yapacağım. Hafta sonu Alkar'ın hissesinin analizini yapmıştık. Twitter'dan da paylaşım yapıyorum. Dolar bazlı daha önce geçemediği kırk dört doksan iki seviyesi vardı biliyorsunuz, üzerinde kapanışlar gelmemişti. Buradan geri bir satış geldi ve bugün tekrar kırk üç on iki seviyesinin üzerine attık. Yarın da kırk dört doksan iki seviyesi üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece Alkar'da potansiyel yetmiş yedi dolar hedefi var arkadaşlar. Yaklaşık burada iki bin liranın üzerinde iki bin yüz iki bin iki yüz seviyelerine doğru ALCAR hissesinde yükselişin önümüzdeki günlerde devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Düşen trend kırıldı. İlk direnç noktaları kırk üç on iki seviyesi ve kırk dört doksan iki seviyesiydi. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber sonraki direnç noktası yetmiş yedi otuz seviyesi arkadaşlar. ALCAR hissesi için söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar. Evet, bir diğer hissemiz, hissemiz ELİTE Natural. Biliyorsunuz bunu Twitter'da paylaşım yapmıştım. Özellikle tam nerede yapmıştık arkadaşlar? Takip eden arkadaşlar bilir. Tam buradaki destek noktasına, yani kırk üç lira seviyesinde paylaşım yapmıştım ve an itibariyle elli üç seksen seviyesinde arkadaşlar. ELİTE Natural hissesine baktığımız zaman buradan gelen trend kırılmıştı. Yükseliş devam etti ve altmış üç altmış beş seviyesinden geri satış geldi. Tekrar kırmış olduğu direnci test etti ve bugün itibariyle tekrar son iki üç gündür biliyorsunuz yukarı yönlü hareketleri devam ediyor. Elit Natural'deki formasyonun hedefi neresidir arkadaşlar? Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar buradaki kırılım noktasından, yani şuradaki kırılım noktasından aldığımız zaman yaklaşık yüz on beş yüz yirmi lira seviyeleri potansiyel orta vade hedeftir. Ee, altmış üç altmış beş seviyesi, buradaki altmış üç altmış beş seviyesi yakın zirve noktası, yakın tarihin zirve noktası ilk direnç noktamızdır. Haliyle bu seviye bölgesinden kısmi satışlar gelecektir mutlaka ama bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber potansiyel hedefinin yüz lira üzerinde olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. ELİTE Natural hissesinde söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tabii ki alımlar yaparken arkadaşlar tavandan kapatmış birçok hisse bugün tavan kapattı. Mutlaka alım yaparken kademeli alım yapmalısınız. Kendinize göre bir strateji geliştirebilirsiniz.
Evet, EUKYO hissesine Euro Capital yatırım ortaklığı daha önce paylaşım yapmıştım biliyorsunuz. iki bin on iki yılı tarihi zirvesinden e, tarihi zirvesi on elli seviyesi, bu seviyeyi kırdıktan sonra on yedi otuz yedi seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Ve buradan geri çekildi arkadaşlar. Nereye? Ve şu bölgeye baktığımız zaman, hatta şu sarıyı da kaldıralım. on elli tarihi zirve noktasında kaldıralım. Bakın buradan kocaman bir fincan kulp formasyonu var arkadaşlar. Biz nereyi test ettik? Buradaki kırmış olduğumuz fincan kulp formasyonunu test ettik arkadaşlar. Bu önemli. Kırılan dirençler test edildikten sonra yükselişler ciddi manada devam eder arkadaşlar. Ve şöyle baktığımız zaman buradaki fincanın formasyon hedefi arkadaşlar. Hemen şuradaki fincanı aldığımızda fincanın kulpu ilk gideceğimiz noktadır. Burası yaklaşık yirmi altı lira seviyesi. Yani buranın hedefi ciddi manada yüksek arkadaşlar. Tabii ki bu kısa vadede olacak bir hedef değil. Şöyle Fibonacci seviyesini aşağı doğru çektiğimiz zaman yaklaşık kırk altı lira seviyeleri potansiyel hedef arkadaşlar. EUKYO için kısa vade önce on yedi otuz yedi hedefi, daha sonra yirmi iki ve yirmi altı lira potansiyel hedefleri var arkadaşlar. Ee, uzun vade, orta vadede alınıp beklenilebilecek bir hisse arkadaşlar. Euro Capital yatırım ortaklığı için de söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Hektaş'ı da biliyorsunuz Twitter'da paylaşım yapmıştık Cuma günü ve buradaki trend desteğini aşağı yönlü kırdı. Fakat şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Bir uyumsuzluk vardı Hektaş'ta. Fiyatlar aşağı yönlü devam ederken burada R S I'de yukarı yönlü devam etti. Ve bu tabii ki bir pozitif uyumsuzluktur. Pozitif uyumsuzluklar yükselişin habercisidir. Ve buradaki destek noktası, bakın burası önemliydi. Bu destek noktasının içine attı ve Hektaş'ta tabii ki ciddi manada geri çekilmiş bir hisse arkadaşlar Hektaş. Ve şuradan aldığımız zaman buradan gelen bir düşen trend var. Yarın bu seviyelere doğru devam edebilir mi? yirmi beş kırk seviyeleri ilk gideceği hedef noktasıdır. Eğer yirmi beş kırk seviyesini yukarı yönlü kırabilirse buradaki ana trend takip edilmelidir. Ana trend an itibariyle yirmi sekiz yetmiş sekiz. Tabii ki önümüzdeki günlerde ana trend yavaş yavaş gün günler ilerledikçe bu trend aşağı yönlü devam edecek. Hektaş'ta özellikle bu trendin kırılması, yani buradaki ana trendin kırılması, özellikle yirmi yedi yirmi sekiz seviyesinin üzerinde günlük haftalık kapanışlar yapması Hektaş'ta uzun vadede ciddi bir yükseliş dalgası tekrar başlayabilir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi buradaki trendin mutlaka ana trendin kırılması gerekiyor. Şu an için kısa vade için yani yirmi yedi yirmi sekiz seviyeleri beklenilebilir arkadaşlar Hektaş tarafında.
Evet, kontrolmatiğe baktığımız zaman kontrolmatikte de dolar bazlı bir grafik arkadaşlar. Dolar bazlı grafiklerin önemli olduğunu her videomda sizlere bahsediyorum. Burası iki bin yirmi iki Kasım ayında tarihi zirve noktası on iki yirmi dokuz seviyesiydi. Biz en son yükseliş yaptığımız dönemde on iki yirmi dokuzun üzerinde bir kapanış gelmedi. Bu bölgeden red geldi. Aynı zamanda buradan gelen bir yükselen trend var arkadaşlar. Henüz bu trende dokunmadı. Bugün yukarı yönlü endeksin de yukarı yönlü tepki vermesiyle kontrolmatikte tavan oldu. Fakat bu bölgenin kontrolmatik tarafında yükselişlerin devamı için mutlaka on iki yirmi dokuz dolar bazlı tarihi zirvenin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Şu an için dokuz seksen dokuz seviyesinde, yani yaklaşık yüzde yirmilik bir yükselişten sonra asıl hareketin başlayacağını söyleyebiliriz. Bu seviyelerde alınabilir mi? Alınabilir. Yani bu şekilde hareketler yapabilir arkadaşlar. Ama on iki yirmi dokuz seviyesi üzerinde kapanış yapmasıyla beraber potansiyel hedefinin yirmi sekiz dolar olduğunu orta vadede takip etme, orta vadede bilmek gerekiyor arkadaşlar. on iki dolar yani yaklaşık yüzde yüz ellilik bir yükseliş demektir bu. on iki yirmi dokuz seviyesini geçemediğimiz sürece bu bölgelerden satış satış baskısının, satışların gelmesini gelmesi gayet normal olacaktır arkadaşlar kontrolmatik için. Bir sonraki hissemiz MARKA arkadaşlar. Markayı neden aldım? MARKA güçlü bir yükseliş dalgası başlatabilir arkadaşlar. Hatta bugün tavan oldu. Cuma günü biraz geri çekildi ama şöyle bir durum var. Markada daha önce bir trend kırdıktan sonra ciddi bir yükseliş dalgası gelmişti. Ve bu düzeltmeyi yaptı. Tekrar yakın zirve noktası yani on altı yetmiş dört seviyesi üzerinde bugün kapanış geldi. Bu seviyenin üzerine devam ettiği sürece ilk hedefinin yirmi dokuz lira seviyesi olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın üç günlük grafikte önemli bir ayrıntı arkadaşlar. M A C D al verdi. Hatta haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalık grafikte M A C D al verdi arkadaşlar ve sıfırın üzerinde bu güçlü bir mumla geldi. Bakın burası önemli. Tabii ki M A C D'nin özellikle sıfırın üzerinde al verdikten sonra genelde ciddi bir yükseliş dalgası başlar arkadaşlar. Bakın bu bölgede M A C D al vermiş, yani şu bölgelerde M A C D al verdikten sonra yaklaşık dört x'lik bir yükseliş, beş liradan yirmi sekiz liraya giden bir hareket gelmiş. Daha önceki hareketlere baktığımız zaman yine haftalıkta bu bölgede al sinyali geldikten sonra üç liradan nereye gitmiş? beş kırk dokuz seviyelerine gitmiş. Bu bölgede de artık markanın yirmi dokuz lira seviyesini yukarı yönlü kırarak yükselişini devam ettireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Potansiyel hedefi kısa vade için şu an için yakın tarih zirve noktası, yani yirmi dokuz lira seviyeleri. Ama şöyle hemen bakalım arkadaşlar. Bakın bu bölgeden gelen trend, hatta şöyle üç günlüğe aldığım zaman daha net göreceksiniz. Şöyle mıknatısı alalım. Bakın burası yirmi sekiz doksan sekiz seviyesi.
Kırılım, kırılımdan sonra onay, onaydan sonra yükseliş arkadaşlar. Ve buradaki H flama formasyonunun direkt boyunu aldığımız zaman kırılım noktasına koyduğumuz zaman yaklaşık yüz lira gibi bir, bir hedef çıkıyor. Tabii ki bu kısa vadede olacak bir durum değil ama markada hacimli bir kırılım, güçlü bir yükseliş önümüzdeki günlerde adından çok fazla söz ettirecek gibi söz ettirecek gibi duruyor arkadaşlar. Marka hissesinde söyleyeceklerimiz bunlar. Evet, Sasa Polyester'e baktığımız zaman Sasa Polyester'deki durum nedir? Daha önce dönüş yaptığı noktalar arkadaşlar. Burası bakın daha önce bu seviyelerden dönüş yapmış. Burada da direnç olarak çalışmıştı. Burası neresi? Yaklaşık kırk bir lira seviyesi, otuz dokuz kırk bir seviyesi ve yine bugün endeksin de olumlu olmasıyla beraber Sasa Polyester'de bu seviyeden dönüş yaptı ve tavan oldu. Ve aynı zamanda düşen trend kırılmış mı? Hemen ona bakalım. Bu bölgeden aldığımız zaman düşen trend şu an için milimetrik bir şekilde kırılmış gibi gözüküyor. Hacimli bir kırılım. Tabii ki yarın bu kırılımın üzerinde, yani bu fiyatın üzerlerinde kalmaya devam ederse Sasa Polyester'de yükseliş. Önce şöyle bakalım arkadaşlar. Yaklaşık elli bir lira seviyeleri ilk direnç noktası olacaktır. Daha sonra bakın şu bölgelerde ciddi direnç noktaları var. elli dört elli beş ve ana hedefim burada üst trend olacaktır arkadaşlar. Bakın şu bölgeden gelen yükselen trend, yani şuradan gelen yükselen trend hedef olacaktır. Bugün itibariyle altmış üç lira seviyesi. Bu tabii ki günler ilerledikçe altmış lira seviyesine doğru devam edecektir. Ee, tabii ki şöyle baktığımız zaman resimde teknik anlamda buradaki düşen trend kırılmadığı sürece Sasa Polyester'de bir hareketin olacağını düşünmüyorum ama şöyle bir durum var. Sasa Polyester bu şekilde hareketlerine devam edebilir arkadaşlar. Yani bu flamayı burada doldurur mu bilemiyorum ama bu flamanın içinin dolması son gününe kadar iki bin yirmi beş Ocak gösteriyor. Bu da ciddi bir yatay harekettir. Bu yatay hareket kırıldıktan sonra ciddi bir rally başlayacaktır. Onun için buradaki kısa vade için altmış lira seviyeleri hedeflenebilir ama bu bölgenin kırılması Sasa Polyester'de ciddi bir yükseliş dalgası başlar. Ben bu kırılımın hemen olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani Sasa Polyester zaten ciddi bir hareket yapmıştı biliyorsunuz. Geçen yılda iki bin yirmi iki Kasım ayında sonlanmıştı bu hareket ve ben bir yıl iki yıl Sasa'nın bu kanal içerisinde, bu filama içerisinde, filama kanalı yani düşen kanal, e, düzeltiyorum, e, simetrik üçgen içerisinde hareketlerine devam etmesini bekliyorum. Bazen kelimeleri karıştırıyoruz arkadaşlar. E, kusura bakmayın şimdiden. Evet, TKNSA tarafında e, bu da tavan oldu bugün. Teknosa'ya baktığımız zaman iki bin yirmi iki direncini kırdıktan sonra yükseliş devam etmişti. Daha sonra geri çekildi ve bugün kırmış olduğu direncin üzerine tekrar attı ve e, tavan seviyesinden kapattı arkadaşlar.
otuz bir altmış dört seviyesi üzerinde kaldığı sürece Teknosa'da potansiyel hedefini arkadaşlar kırk iki lira seviyesi, ilk hedefinin kırk iki, daha sonra elli dokuz lira potansiyel hedefi var arkadaşlar. yetmiş altı ve doksan üç lira ort-, orta vadede gideceği noktadır. Ama kırk iki altmış dört ve elli dokuz altmış beş seviyeleri yakın zamanda görülebilecek hedefler olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Evet, Uşak hissesine baktığımız zaman Uşak hissesini yakından takip ediyoruz. iki bin on bir tarihi zirvesi beş seksendi ve bu beş seksen seviyesi kırıldıktan sonra nereye kadar yükseldi arkadaşlar? Bakın Fibonacci iki nokta altı yüz on sekiz seviyesi on dört elli altı idi. Bunu ben size Twitter'dan da paylaşım yapmıştım. on dört elli altı seviyesi geçilemediği sürece bu bölgelerden satışın gelmesi muhtemel diye paylaşmıştık. Ve bu bölgeden satış nereye kadar devam etti? Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz yani dokuz on beş seviyesine kadar en düşük görmüş olduğumuz seviye <clears throat> dokuz sıfır bir seviyesiydi Cuma günü ve şu an için bu seviye üzerinde kalmayı başardı. Bugün tavan oldu. dokuz on beş seviyesi üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar bir sonraki hedefin on dokuz doksan sekiz olacağını söyleyebiliriz. Yani on dört elli altı ilk gideceği nokta ve akabinde on dokuz doksan sekiz potansiyel hedeftir arkadaşlar Uşak'ta ve ardından yirmi beş lira, e, potansiyel hedefi arkadaşlar. Uşak için tabii ki uzun vadede ciddi hedefler var ama, e, yakın zamanda görebileceği hedefleri on dört elli altı, on dokuz doksan sekiz ve yirmi beş kırk olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Son hissemizde Y E O Teknoloji, Enerji ve Endüstri hissesi Yeotek arkadaşlar. Yeotek'te baktığımız zaman en son biliyorsunuz düşen trendi bu bölgede kırmıştı. Yani şu bölgeden gelen düşen trend kırıldıktan sonra iki yüz seksen altı seviyesine kadar yükseldi. Hatta burada tavan olmuştu. Ama burada kalmayı başaramadı. Kar satışları geldi. Direnç noktasından nereye gittik arkadaşlar? Daha önce iki bin yirmi üç Ağustos ve iki bin yirmi üç Eylül ayında test ettiğimiz direnç bölgeleri artık destek olacaktı ve bu böl-, destek bölgesi yani yüz doksan iki lira seviyesi, en düşük gördüğümüz yüz doksan bir buçuk, bu seviye test edildi ve bu seviyeden dönüş yaparak bugün tavan oldu bu da ve potansiyel hedefin arkadaşlar iki yüz seksen altı lira, yani önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda Yeotek'te iki yüz seksen altı lira potansiyel hedef olacaktır arkadaşlar. iki yüz seksen altı lira seviyesinin kırılmasıyla beraber ana hedefin dört yüz yirmi üç lira olarak takip edilebilir arkadaşlar. Yeotek tarafında da bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sizlere on tane hissenin analizini yaptık. Ee, yorum ve beğenilerle e, tabii ki hem yorumlar yazarak e, desteklerinizi bekliyorum. Beğenip mutlaka paylaşımlar, paylaşımlar yapın ki birçok arkadaşa ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.